Bakalım teyzen hazırlanmış mı kızım? Zile basalım bakalım. Anne duymuyorlar galiba. Yine bassana. Dur bakalım. Dur anneciğim, seni yere indireyim. Bak bakalım şuradan Chelsea gözüküyor mu? Bir bakayım anne. Ha, mutfakta yoklar. Sesleneyim mi? Chelsea, Chelsea. Biz geldik, kapıyı açın. Ha, anne Leyla'lar gelmiş. Hadi çıkalım biz de. Tamam, açıyorum kapıyı. Leyla, hoş geldiniz. Hoş bulduk Chelsea. Hadi annen hazırlanmadı mı daha? Annem şimdi geliyor. Tamam. Anne biz arabaya binelim mi? Durun kızlar, bekleyin. Ay geldim geldim kızlar, kusura bakmayın beklettim mi? Ay canım yok, beklemedik. Hadi binelim, bir an önce gidelim şu masal parkına. Chelsea, biliyor musun? Annemler bizi masal parkına götürecekler. Evet, biliyorum tabii ki. Çok mutluyum. Neler göreceğiz acaba masal parkında? Ben de çok heyecanlıyım. Ben de. Hadi bakalım o zaman gidebiliriz kızlar. Gelin bakalım. Araba şu taraftaydı canım. Hadi gelin bakalım kızlar. Ver elini kızım. Tamam anne. Hadi bakalım atlayın arabaya. Geldik. Kızım sen benim kucağıma gel bakayım. Tamam anneciğim. Anne, Leyla'ların arabası çok güzel. Biz de böyle bir araba alabilir miyiz? Tamam yavrum, alırız. Paramız olunca alırız. Hadi bakalım Leyla, sen de bin. Tamam anneciğim. Ben de şuraya oturayım. Teyzemin kucağına. İkimiz de yan yana oturduk. Tamam, şimdi ben de bineyim kızlar. Araban çok güzel. Bizim kız bayılıyor. Öyle ama iki kişilik ya. Biraz zor sığıyoruz. Ailece bir yere giderken. Olsun ama gerçekten çok güzel. Ben de çok sevdim arabanı. Hadi bakalım o zaman emniyet kemerlerimizi takıp gidelim. Kemerimizi bağlayalım. İşte oldu. Siz de bağlayın çocuklar. Evet, gezmeye hazır mıyız bakalım? Evet. Tabii ki her zaman. Hadi bakalım o zaman. Arabamızı çalıştırıp yola koyulalım.
Evet kızlar, masal parkına geldik. Aa, yaşasın. Hadi atlayın bakalım arabadan. Oley, masal parkına geldik. Durun çocuklar. Bizden uzaklaşmayın, tamam mı? Bakın çocuklar, masal parkına buradan giriliyormuş. Hadi gelin bakalım. Aa, ne güzel tavşan heykeli bu böyle, gerçek gibi. Bıyıklarına bak şunun. Aa, dur ben de dokunayım. Çocuklar çok dokunmayın, bıyıklarını kopartacaksınız. Hadi girelim. Hadi beni takip edin bakalım. Aa, bakın orada ne var? En sevdiğiniz karakter Kuromi. Aa, arkadaşım Kuromi var orada. Hadi gel yanına gidelim. Hadi gidelim. Aa, Kuromi'ye bak. Ne kadar güzel. Baksana neredeyse benim boyumda. Evet. Ha, anne bizi burada fotoğraf çeker misin? Kuromi ile bir fotoğrafımız olsun. Tamam kızım, hadi bakalım. Çekiyorum, gülümseyin. Tamam, hadi bakalım. Şimdi başka şeylere bir bakalım neler varmış. Bakın, burada da Hello Kitty varmış. Aa, kızlar Hello Kitty'ye bakın. Ne kadar da sevimli. Aa, Hello Kitty'yi de çok seviyorum ben. Oo, ne kadar tatlısın Hello Kitty. Bakayım. Hello Kitty. Çok güzelmiş. Evet Chelsea, baksana şuna, çok sevimli bir Hello Kitty heykeli. Hadi kızlar, burada da ben sizi fotoğraf çekeyim. Poz verin bakalım. Tamam, oldu. Aa, arkadaşım gel bak, burada minyon var kocaman. Şuna bak. Gel bir dokunalım bakalım. Ay ağzına bak şunun. Sen nasıl gözlerine bak. Leyla baksana şunun gözlerine. Ay çok iri.
Ellerine bir bakalım şunun. Baksana ellerine. Ayakları da küçücükmüş. Çok tatlıymış bu ya. Ben buna bayıldım. Ne kadar güzel şeyler varmış bu masal parkında, değil mi? Ay evet ya, ben de ilk defa geliyorum. Çok güzel. Anne, bizi çeker misin? Çektim kızlar. Bak. Burada da süper kahramanlar varmış. Kıza bak. Süper Girl'le Süpermen. Bu hatta süper çocuk. Aa, çok güzelmiş. Bak, ben burada fotoğraf çekilmek istiyorum. Tam ikisinin ortasında. Beni fotoğraf çeker misiniz? Tamam kızım, çekiyorum. Tamam, çektim. Chelsea gelsene hadi. Chelsea neredesin? Chelsea düşmüş. Aa, Chelsea. Kıyamam anne anne. Teyze teyze, Chelsea düştü. Koşun gelin. Ay kızım, ne oldu ne oldu? Ay gel seni kaldırayım. Yavrum benim, bir şeyin var mı? Ne oldu kızım? Ay kızım, bir şeyin var mı bakayım? Ay. Tamam tamam, bir şey yok kızım. Anne, dizimi vurdum. Bakayım dizinde bir şey var mı? Tamam anneciğim, öpeyim geçsin. Hiçbir şey yok annem, tamam. Bu karakterleri de çok seviyorum. Ben de. Aa Leyla, bak burada ne var? Sevimli bir Pikachu. Aha, çok güzelmiş. Dilini de çıkarmış baksana. Ay evet, ne kadar tatlı. Şuna bak. Çok sevimli. Kulaklarına da bak. Aa, Chelsea bak burada ne gördüm. İşte ben bunu çok seviyorum. Elsa, Elsa en sevdiğim çizgi film karakteri. Baksana şunun saçlarına. Ben bunun gibi olmayı çok isterdim, biliyor musun arkadaşım? Biliyor musun, ben de bunun gibi olmayı çok isterdim. Çok güzel bir kız değil mi? Baksana gözlerine. Masmavi, saçları sapsarı ve upuzun. Kıyafeti de çok güzel. Ay, çok seviyorum ben Elsa'yı. Ama bunun arkadaşı Anna nerede acaba? Yanına koymamışlar. Anna da burada bak.
El sallıyor bize sanki. Ay, Anna'yı da çok seviyorum ben. O da çok güzel bir karakter. Hadi yanına oturup resim çekilelim. Anne, anne, bizi resim çeker misiniz? Ben şöyle oturayım. Arkada Anna da gözüksün. Elsa demek istemiştim. Ben de şöyle oturayım. Anne, arkadan Elsa da gözüksün. Tamam kızlar, çekiyorum ben sizi. Evet, çok güzel bir poz verdiniz. Bravo. Hazır mısınız? Tamam, çektim. Çok güzel oldu. Vay, Elsa çok güzelmiş kızlar. Anna da öyle. Baksana arkadaşım. Ben de bayıldım. Bizim boyumuz kadar yapmışlar Elsa'yı, baksana. Ama gerçekten çok güzel bir kız değil mi? Anna da öyle. Bizim kız bunlara bayılıyor. Ay sorma vallahi, bizim kız da bayılıyor. Hep bunların çizgi filmlerini izliyor. Bebeklerini falan da aldırıyor. Bizimki de öyle vallahi. Aynıymış kızlarımız. Zaten o yüzden çok iyi anlaşıyorlar. Kızlar hadi bu tarafa doğru gidelim şimdi de. Bak burada da değişik şeyler varmış. Tamam anne, geliyoruz. Aa Leyla, Koca Ayı ve Maşa var burada, baksana. Ben bunları da çok seviyorum. Koca Ayı. Gerçek gibisin sanki. Hop, bip bip. Burnuna dokundum. Wow, gözlere bak, ağza bak. Çok tatlı. Maşa'ya da dokunmak istiyorum. Maşa da çok güzel. Ay, en sevdiğim çizgi filmler bunlar. Ne kadar güzel yapmışlar bunların heykellerini, değil mi Leyla? Baksana. Ay, gerçekten gerçek gibi. Baksana. Aa, kızlar, Maşa ile Koca Ayı'yı gördünüz mü? Kızımın en sevdiği çizgi filmlerden birisi. Gördük anne, sevdik bile onları. Hadi burada da fotoğraf çekilelim. Anne, bana Maşa ve Koca Ayı oyuncağı alır mısın? Ben de istiyorum anne. Tamam kızlar, bir onlar eksikti zaten. Onları da alalım, tam olsun. Hadi bakalım, sizi fotoğraf çekeyim. Tamam. Güzel oldu. Aa bakın, burada da bir unicorn varmış kızlar. Gelin bakalım, onu da bakalım. Bakın. Aa, çok tatlı bir unicorn bu da. Aa kızlar, boynuzuna bakın. Sanki dondurma külahına benziyor.
Anne, anne, unicorn'a binebilir miyim? Oo, çok güzel. Oo, canım unicorn'um. Baksana unicorn'u ne kadar büyük yapmışlar. Kuyruğuna da bak. Çok büyük ve çok güzel. Dur üstüne de bineyim. Keşke gidebilseydi. Beni götürürdü. Aa, arkadaşım üstüne mi bindin? Evet. Evet, gel sen de. Annem izin vermez ki. Kızım kızım aşağı in, düşeceksin oradan. Evet kızım, çabuk aşağı in, düşeceksin bak. Anne ben de istiyorum, ben de bineceğim, ben de. Baksana ne kadar büyük unicorn. Ay. Arkadaşım ya beni düşürdün, dikkat etsene. Ay özür dilerim, binerken yanlışlıkla oldu. Bir şey oldu mu? Yok, neyse ki olmadı. Hadi in de biraz da ben bineyim. Sen bindin ya az önce, biraz ben bineceğim. Ya kızlar ama bak oraya binmek yasak dedik. Şimdi görevliler sizi uyaracak. Hadi inin oradan bakayım. Çabuk hadi, ikiniz de bindiniz zaten. Ya of, tamam iniyorum. Başka neler var burada acaba? Kızlar artık başka bir şey kalmadı. Masal parkı bu kadar. Evet kızlar, hadi bakalım buradan da parka gidelim. Ne dersiniz? Olur. Masal parkını beğendiniz mi bakalım? Evet, çok beğendik anne. En sevdiğimiz karakterleri gördük. İyi bakalım, aferin kızlar, beğenmenize sevindim ben de. Ben de burayı çok seviyorum biliyor musunuz? O zaman bir dahaki park videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Eğer Masal Parkı videomuzu beğendiyseniz bizi beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olun. Hoşça kalın. Hoşça kalın.